Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında deplasmanda Çaykur Rizespor'la karşılaşan Galatasaray'da Fernando Muslera sakatlandı. Çaykur Didi Stadyumunda oynanan mücadelenin on beşinci dakikasında Rizesporlu Skoda'nın vuruşunu kurtaran Muslera rakibiyle çarpıştıktan sonra yerde kalarak sakatlık yaşadı. Mücadelenin on beşinci dakikasında Rizesporlu futbolcu Skoda ile karşı karşıya kaldığı pozisyonda çarpışan Muslera acı içinde yerde kaldı. Yedek kulübesinde bulunan kaptan Selçuk İnan hakemden izin isteyerek sahaya girip Muslera'nın yanına gelirken tecrübeli kaleci için ambulans çağrıldı. Muslera oyuna devam edemedi. Sahada yapılan ilk müdahalenin ardından da ambulansla hastaneye götürüldü. Galatasaray'ın yedek kalecisi Okan Koçuk Muslera'nın yerine oyuna girdi. Galatasaray'ın yıldız kalecisi Fernando Muslera'nın sağ ayak tibia ve fibula kemiklerinde kırık tespit edildi. Galatasaray iki yerde kırığı olan Fernando Muslera'nın ameliyat edileceğini açıkladı. Kulüp açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Çaykur Rizespor maçında girdiği ikili mücadele sonrası sağ tibia ve fibulasında kırık oluşan oyuncumuz Fernando Muslera'nın bugün yapılacak tetkikleri sonrası ameliyatı planlanacaktır. Muslera'ya spor camiasından da geçmiş olsun dilekleri yağdı. Türkiye Futbol Federasyonu Çaykur Rizespor maçında sakatlanan Galatasaraylı kaleci Fernando Muslera için geçmiş olsun mesajı yayımladı. Federasyonun internet sitesinden yapılan açıklamada Galatasaraylı Fernando Muslera'nın Çaykur Rizespor maçında yaşadığı sakatlık sonrası sağ ayak tibia ve fibula kemiklerinde kırık tespit edildiğini büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Fernando Muslera ve Galatasaray camiasına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor, Muslera'ya acil şifalar diliyoruz ifadelerini kullandı. Yine Fenerbahçe, Beşiktaş, İstanbul Başakşehir, Kayserispor, Gaziantep Futbol Kulübü'nden Muslera için geçmiş olsun mesajları yayımlandı.